İzmir'in işgalden kurtuluşunun doksan ikinci yıl dönümü kutlamaları kapsamında Konak Meydanı'nda temsili bayrak töreni yapıldı. Törende İzmir'in kurtuluşunu canlandıran süvari birlikleri vilayet önüne geldi ve Yüzbaşı Şerafettin'i canlandıran bir asker hükümet konağına Türk bayrağını çekti. Konak Meydanı'nın ardından törenler Cumhuriyet Meydanı'nda devam etti. İzmir Valisi Mustafa Toprak, Büyükşehir Belediye Başkanı Aziz Kocaoğlu, Ege Ordusu ve Garnizon Komutanı Orgeneral Hayri Kıvrıkoğlu, Ege Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Candeğer Yılmaz ve kentin yöneticilerinin katılımıyla gerçekleşen tören büyük bir görsel şölene sahne oldu. Törende konuşan Büyükşehir Belediye Başkanı Aziz Kocaoğlu, dokuz Eylül'ün İzmir için anlam ve öneminin çok büyük olduğunu, İzmir şehrini kendilerine bırakılan bir miras olarak gördüklerini ve bu şehri gelecek nesillere aktarmanın kendileri için ahlaki ve vicdanı bir görev olduğunu belirtti.
Ateşinle yoklukların üstesinden gelerek küllerinden yepyeni bir ülke yaratmış olağanüstü bir halkın çocukları olarak doğduk. Ve bu destanın simge kenti İzmir'de yaşıyoruz. Bizim için bundan büyük onur yoktur.
Daha sonra Vildan Turan ve Halk Dansları Korosu güçlü yorumlarıyla İzmir halkının kulağının pasını sildi. Müzik dinletisinin ardından İzmir Kız Lisesi öğrencilerinden Aysun Sarıkol, Mustafa Kemal'i Görüyorum adlı şiiriyle büyük beğeni topladı.
Gelmiş geçmiş kahramanlara bedel. Hükmediyor uçsuz bucaksız göklere. Al bir ata binmiş yalın kılıç, koşuyorlar zaferden zafere.
Son olarak Ege Üniversitesi televizyonu mikrofonlarına konuşan Bornova Belediye Başkanı Olgun Atilla, bugün İzmir'in doğum günü olduğunu söyledi.
Bornova'mızın kurtuluşunu yaşattılar bize büyük atalarımız. Burada büyük önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere bütün silah arkadaşlarını rahmetle, şükranla ve minnetle anıyoruz.